Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü aracımız birçok kişinin de bildiği REXX Ford Ranger. Cihan kardeşimin arabası. Birçok kişi de bilir. Böyle plakadan tanırlar. Kosif diye. Aracımızda far aydınlatması çok kötü. Birazdan zaten göreceksiniz. Far aydınlatmasında bir led kullanılmış ama çok basit bir model veya arızalanmış herhalde, bilmiyorum. Yani hiçbir ışık görünmüyor dükkanda. Bunu Bi-Led Pro ile değiştireceğiz. Üst segment olan Bi-Led projektörümüzle değiştireceğiz. Ayrıca görsel olarak uzunların olduğu kısma küçük bir mercek monte edeceğiz. Hem önlerinde beyaz bir angel'ımız olacak, hem içlerinde telefon kontrolü şeytan gözümüz olacak. Hem aracın kendi bu yanan çerçevelerinde artık ledler aralardan patlamaya falan başlamış. Bunlardan da gözüküyor, şöyle yanıp sönüyor falan. Bunlarda bir yenilik olacak. Bir de bu aracımız YouTube'da çok ünlü bir araç olduğu için konuşan, Türkiye'de değil hatta dünyada konuşan tek araba.
Tek konuşan.
Dünyada konuşan tek araba diyebiliriz. Burada bir animasyonlu böyle bir konuşma efekti veren bir sistem kuracağız üstüne.
Konuşturacağız diyorsunuz yani gerçekten.
Aynen, konuşturacağız arabayı, artık konuşsun yani. Geri kalan işlemleri de bitecek. Bittiğinde yine videoya anlatımına devam ederiz.
Bence nasıl olacak Can Bey?
Bence güzel. Ben çok heyecanlıyım. Çok çok heyecanlıyım yani.
Nasıl konuşacağını biz de merak ediyoruz.
Aynen.
Daha net olarak yapılacak bir şey belli değil. Yapacağız.
REXX buraya geldiğinde biraz şaşkındı sanırım ama.
Şaşkındı. O biraz bu aralar kafası yerinde değil. İyi değil. Bu aralar iyi. Aramızda iyi değil.
Ama bir, birazdan kafasını dağıtacağız ama.
Güzel eksi farları yanıyor. Bir de duvara yansımasına bakalım. <laughs> Yanmıyor.
Yanıyormuş gibi gözüküyor.
Ben uzun yani ben uzun yola çıktığım zaman selektörü açıyorum. Öyle gidiyorum.
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir çünkü bugün gerçekten çok heyecanlı bir video için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Arkamda görmüş olduğunuz üzere REXX'le birlikte REXX'e makyaj yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. REXX'e manyak bir far seti alacağız. Manyak şeyler olacak. Ya, anlatmayayım, göreceksiniz. Hadi başlayalım. Evet gençler, üstadın yanına geldik. Semih burada bizlerle birlikte. Semih, Atölye Semih. Semih selamlar. Bu arada Semih, Mustafa Beyaz'ı tanıyorsunuz hepiniz. Rize'deki hemşeri Mustafa Beyaz'ın çocukluk arkadaşıymış.
Aynen.
Mustafa sayesinde tanıştık. Mustafa önerdi. Dedi ki böyle böyle bir şey var. Senin REXX'e dedi manyak şeyler yapabilir. Semih'in yanına geldik. Semih, REXX sana emanet. Neler yapacağız?
Farlarını ve oraya ne diyelim?
Yani şu şu bölge değil mi? Şu bölgeyi de arkadaşlar REXX'i şimdi REXX konuşuyor, sesini duyuyorsunuz siz.
Aynen.
Biz artık görsel de eklemeyi düşünüyoruz. Yani bir böyle bir burada bir ışıklandırma mı desem artık bir şeyler yapacağız yani.
Evet, şimdi konuşturacağız onu.
Orada Semih'in sanatı konuşacak, bilmiyorum.
Aynen. Aynen. Yol aydınlatmasını güçlendireceğiz. Ayrıyetten görsel artık biraz Rex yaşlanmış.
Evet, yani şu bizim beyaz şeritler arkadaşlar şuradaki.
<laughs> Biraz yaşlanmış.
Bunlar artık böyle sara şey olmaya başladı yani.
Aynen, sararmaya başladı.
Sararmaya başladı. Bazıları yanıyor, bazıları yanmıyor ledlerin. Onları düzelteceğiz. İçine de iki tane ne diyorduk? Şeytan göz mü?
Angel ve şeytan gözü koyacağız.
Yani REXX'e bir bakış açısı kazandıracağız arkadaşlar. Yani bu gördüğünüz bir makyajını biraz değiştirmiş olacağız.
Aynen, biraz böyle göz yapacağız, ağız yapacağız. Biraz böyle hareketli bir araba olacak.
Aynen, bir surat ifadesi vermeye başlayacağız. Belki ne bileyim bir bakarsınız arkadaşlar, REXX kızdığı zaman gözlerinden kan çanağı olur yani.
Olur.
Eyvah. Bir sevgi dolu olduğu zaman belki bir pembe olabilir.
Olur olur.
Yani ne olacağı belli değil.
Olur olur.
Olur mu diyorsunuz?
Onu yaparız. Olur tabii.
Bilmiyorum, öyle şeyler olabilir yani arkadaşlar. Bekleyin. Olur anam. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız diye merak ediyorsunuzdur. Komple bütün her şey sökülecekmiş. Panjuru manjuru indiriyor arkadaşlar aşağıya. Işıkları sökecek haliyle. Işığı zaten komple alacak. Bayağı ön taraf <laughs> ağzını burnunu daha darmadağın ediyor.
Ağzını burnunu dağıtacağız, ağzını burnunu.
<laughs> Biraz hoşlanmayacak REXX bundan. Kesin hoşlanmayacak. Ben tanıyorsam.
Yapacak bir şey yok.
Ama ben sistemi kapattım zaten, duymuyorum. Gel gel. Arkadaşlar bu bagaja da bir aydınlatma yapacağız. Tam şuradan, diplerden çizgi, led ışık yapacağız.
Zaten öğleden sonra bir cuma
Buraya da bir tuş koyacaklar. Bir de şuraları da yapacağız. Şu ışıklar da bakın şöyle bitti. Göstereyim. Bak bir bu yanıyor. Bu yarım yanıyor. Yarım bile değil. Çeyrek bile değil. Şöyle. Bu zaten hiç yanmıyor. Bunun içindeki ledleri de yenileyecekler.
parçaladım, parçaladım.
Hacı ne yaptın burayı?
<laughs> Abi ne yaptınız?
Söktük. Çamur.
Çamur değil mi bunlar? Aa, yalnız ne kadar kötü oldu ya. Bütün o kalınlığı iyice çirkinleşmeye başladı ya.
Çirkinleşiyor.
Güzel eksi farları yanıyor. Bir de duvara yansımasına bak abi.
Yanıyormuş gibi gözüküyor.
Ben uzun yani ben uzun yola çıktığım zaman selektörü açıyorum. Öyle gidiyorum. Yok, başka şansım yok.
Üf.
Motoru da yıkatmam lazım ya. Bakar mısınız arkadaşlar motorun haline?
Of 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 of.
En son biliyorsunuz kızlarla offroad'u izlemişsinizdir hepiniz. Aracın eski rengi, orijinal rengi arkadaşlar, beyaz. Parçaları görmeye başladık. Arkadaşlar ağzını söküyoruz. <laughs> Gel abi.
Kabloları var.
Ha, kablolar var aynen.
Onu da fırla.
Arkadaşlar. <laughs> Vay be.
REXX'ten geriye kalanlar mı diyelim?
Devrildi. Devrildi koca Çınar be. Hale bak. <laughs> Hale bak. Şuna baksana, Terminator gibi oldu ya.
Of. <laughs> Ne düşünüyorsun şu an?
Hoşuma gidiyor. Gerçekten hoşuma gidiyor. Baksana. Bunlar hep ne bunlar? Alın teri bunlar. Bunu sıfır gibi yapacaklar bu arada arkadaşlar. Komple böyle parlatacaklar, o çizikler falan hepsi gidecek. Çok güzel olacak.
Hiç offroad yapmamış gibi olacak yani ha?
Aynen ya. Oğlum nasıl offroad yapacağız lan sonra? İster.
Nasıl kıyacaksın?
Kosifler ister. Kosifler ister.
İsterse yapacak bir şey yok.
İster. Yapacak bir şey yok. Yapacağız.
Mecbur.
Battı üstü üstü bu üstü hoca Semih arkadaşlar. Semih üstü.
Battım ya.
Böyle kendime bir atölye yapmak istiyorum. Tamam mı?
Evet.
Bir tane crane koyacağım alta, winch.
Tamam.
Böyle arada bir sökeceğim, takacaksın. Ya sökerim de.
Geri takamayabilirim.
Takması biraz zor.
Benim ya genelde söken anda kesin bir şeyleri kırarım.
<laughs> Sen sök temizle sonra toplarız. O sıkıntı.
Aynen. Çağırırım seni Semih, gelirsin bir. <laughs> Arkadaşlar REXX'in son hali işte bu.
Yavaş.
Böyle bu yani. Bu. Bundan sonra bu arkadaşlar. Yok, çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Bugünlük bizim işimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi saat bayağı geç oldu zaten. Yasakla çıkmadan biz doğru evimize gideceğiz. Yarın tekrardan buradayız. Yarın bir iki saat daha çekim yaparız. Gösteririz hani nasıl ilerlediğimizi. Perşembe günü tamamıyla bitmiş olacak. Evet gençler, geldik ikinci gün. Aslında iki gün önce başladı. Biraz önce izledikleriniz iki gün önceydi. Bir gün ara verdik. Orada burada temizlikleri yapıldı. Şimdi üçüncü güne geldik. Bakalım ne durumda, neler yapıldı, neler yapılmadı. <laughs> Bakalım bir. Bugün alacağız arabayı ama almadan gitmek yok. İçeride söyleyeceğim, duyacaksınız zaten. Ben bugün o araba bitecek abi. Ben arabasız daha gelemiyorum. <laughs> Hadi gel abi. Rex burada yatıyor aynı şekilde. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Görmüş olduğunuz üzere bütün arabaların gözleri burada. Arkadaşlar sağ olsun temizliyor, ediyor. Arkadaşlar.
Bunu artık efektlerle çok daha farklı hallere getireceğiz.
Aynen, onları biz artık biz onları kosiflerle birlikte halledeceğiz. Hangisini daha çok beğenirlerse, değil mi? Öyle olmayacak mı?
Evet öyle oldu.
Bir onlara bir seçim hakkı tanımak lazım.
Aynen.
Hangisini görmek istiyorlar? Nasıl bir animasyon girsin?
Bu ızgara kısmını da yaptım. Şu beyazdan dolayı çok belli olmuyor ama panjurun evet iç kısımlara vuracak.
Hmm, aynen o. Bu panjurun içine vuracak değil mi alttan? Zaten şu arkada görünüyordur arkadaşlar.
Daha
Şuradaki renklerin dışında bir de arkada bir renk. Yine o onlarla aynı değil mi? Aynı şeye bağlı ama.
Tabii tabii aynı senkronda çalışıyor zaten arkada.
Aynı senkronda. Evet. Yani altından böyle ağzı açılıyor, kapanıyor gibi böyle bir efekt güzel.
Ya şöyle
Harbi cam ne kadar bozuyormuş
Bu önünde olduğu zaman
Ne kadar bozuyor ya.
ya.
Şuna bak.
Sıfır bildin ya. Benim araba sıfırmış ki.
Evet.
Fiyat arttı, fiyat arttı söyleyeyim ha.
cam, camları şimdi temizleyelim.
Cillop mu olacak diyorsun?
Camların tabii ki falan.
Çok fena çizikler var arkadaşlar. Şey bunlar benim değil.
Bunlar hep senin eserin.
Vallahi benim değil.
<laughs> Bunlar hep senin eserin.
A aldım.
Offroad izleri bunlar.
A hayır benimle alakalı değil. Ben şeye girmedim hiç çalıya çırpıya. Yani bir şeylere girdik tamam. Şimdi burada alıyorlar fan sayfaları. <laughs> Anladın mı? Girmedim diyorlar ya, önce bu lafı koyuyorlar. Girmedi diyor sonra. <laughs> Ama gerçekten bunlar aldığımda vardı arkadaşlar. İlk gün bile videosunu izleyin. Yeni arabam videosunu. Onda bile var. Arkadaşlar şimdi bu şöyle hortumlar var. Bu ledler var ya bizim arka stoptaki ledler.
Adım bak.
Adı makaronmuş bunların. Hani suya karşı dayanıklı olsun diye buradan böyle geçirecek. Sonra da o arkadaki o kare baklalar var ya, onların içine yerleştirecek. Gençler görmüş olduğunuz üzere farlarımız yenilendi. Aslında bunları biz bakım yaptık. Yani yenilendi tamamıyla. Tabii biraz daha sağlam oldu. Daha sağlam oldu. Bunlar yapıldı. Şimdi yukarıdaki farlara, farların mercekleri değişecek arkadaşlar. İki tane Angel Eye olacak. Yani iki iki dört böyle. Manyak bir bakış açısı olacak. İçlerine de sürprizler var. Onları söyleyeyim şimdi. İlerleyen dakikalarda göreceğiz birlikte. Kanka bu ne?
Şöyle bir
<laughs>
ampul. <laughs> Ampul.
Ampul mü? Olay bu bizim o zaman değil mi?
Ha şu
Uzun mu bizim uzunlarımız?
kısa farın o.
Ha bu kısa farın.
Bu kısa farın. Bunlar da uzunların olduğu tarafta kalacak. Bu daha basit bir model.
Hmm, arkadaşlar bak şöyle sağlı sollu iki tane göz olacak.
Uzun da bu destekleyecek. Ayrıca bunun hem kendi içinde perdesi hem de üstünde bir tane daha ekstra ledi daha var.
Hmm.
Birazdan bir yakarım şöyle. Gündüz bile görüyorsun her şeyi.
Hadi ya. Çok heyecanlı be. Bakalım nasıl olacak.
Çok güzel olacak ya.
Black Project. Türkiye'de tek. Gerçek offroad ulan. Evet gençler şimdi stopları söküyoruz. Stopların içi su almış bak. Şurada görüyor musunuz? Burada bir çatlak varmış. Bunu hemen hemen bunu Semih kardeşimiz hemen burayı bir şeyler yapacağını söyledi. İlaçlayacağını. Hem orası su almayacak hem de üzerindeki çıtaları gördünüz zaten. Çıtalar nasıl? Efsane değil mi? Like like yorum yorum. Oo abi bunun içine ne zaman girdi bu kadar su?
Girmiş abi işte.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ne dedim size? Su var dedim içinde. <laughs> Arkadaşlar tam gaz devam. Gecenin saat sekizi. <laughs> Ama birazdan on iki diyebilirim.
Gençler, bagajı ışıklandırıyoruz şimdi. Bagaja bir tane led. Geceleri çok sıkıntı oluyordu gerçekten. Sen tabii daha yaşamadın da.
Yok daha henüz.
Bagajda hiçbir şey alamıyorduk gece el feneri olmadan. Bu da arkadaşlar aynen kapağın arkasına olacak.
Bu da anahtarı mı?
Kasanın kapağını. Buradan kalktı mı açılacak ışık otomatik olarak. Kapandığında kapanacak. Nasıl? On numara. Burayı zaten
Ama
Bütün her yeri aydınlattı ya.
görmüşsün.
burada gece karanlığında gözünü alabilir. Bütün bagajın içine biraz da havada olduğu için aydınlatması yeterli oluyor.
Aynen. Bence yine en iyisi bu ya. Bro. Ben şimdi bunu ilk başta ne yaparım biliyor musun? Yalandan otoparkta ilkin değil mi? Açıyor yalan. <laughs> Bomboş ya, hiçbir şey yok. Aç kapa.
Görüntü.
Aç kapa, aç kapa. Evet. Of, silikonun güzelliğine bak ya. Nasıl el sıkısım var onu, böyle tutasım var onu.
Ha, aç avucunu hemen. Aç avucunu hemen.
Dedemin bir lafı var.
Ne?
İnsan aklıyla fakir, aklıyla zengin.
<laughs> Arabayı açtığında parklar açılıyor ya otomatik olarak.
Ha öyle mi?
Tabii.
Hmm.
Bu da onunla birlikte açılmış olacak.
Tamam. Doğru, kapıyı kilitleyip burayı açmanın bir anlamı yok zaten.
Ya.
Kapıları açmadan zaten burayı açamıyorsun ki.
Tabii.
Bak, bak.
Benim bedava.
Ka bak beyin abi be, attım beyni.
Beyin bedava. Atmışsın kafaya, beyin bedava.
Işık off.
Vay.
Açıyorum abi.
Aç bakalım.
Hop. Daha var ya. Çekmem mi?
Hokus pokus.
Of. Bunu bastığı zaman tak kapatıyor. Tak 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 tak. Tak.
Aradan gözük.
Abi ne yapıyorsun orada?
Ne yapayım be? E siz aşağı mı iniyorsunuz?
He, gel hadi gel. Aşağı gel.
Dur geleyim ben de ya. Dur.
Nereden geliyorsun yavaş?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Ne oğlum? E, yol yapmışlar buraya. Rex var oğlum. <laughs> Manyak ne sandın sen? Allah Allah, sen ne sandın? Nereden inecektim?
Mert.
Merdivenden mi inecektim bir de?
Ya ben öyle düşünmüştüm ama.
Ne yapayım abi? Araba görüyorsun değil mi bak?
Güzel merdivenmiş.
Her işe yarıyor, görüyor musun?
Evet, güzel merdivenmiş.
Merdiven yok, konuşuyor, ediyor. Ya, alacaksın sen de böyle bir tane. İn çık hemen beş dakika.
Değil mi? Hızlı, pratik.
Böyle merdiven merdiven pratik abi.
Kafara.
Çıkması biraz sıkıntı ama.
Evet.
<laughs> Çıkmadan.
Yok ya, buradan, buradan çıkın.
Ama sen çıkarsın bence. Bir dene.
Yok, gerek yok.
<laughs> Gençler ne yapıyorsunuz bakalım? Mekan boşaldı en sonunda. Çok yoğunlar. Sürekli birileri giriyor. Şımaracağım, şımaramıyorum ya. Vallahi şımaracağım, şımaramıyorum. Ama artık bu saatten sonra bize ait herhalde, öyle görünüyor. Gel geriye.
Gel oğlum. Gel oğlum. Farlar o biçim oldu. Gel serbest gel. Gel bir önü gösterelim. Gel değil mi?
Bakalım ne olmuş.
Gel gel önü gösterelim gel. Şimdi merak ediyorlardır ön nasıl oldu diye.
Tabii tabii.
Tatam. <laughs> Daha takmadık arkadaşlar ama yakında birkaç saat içinde bu da fullenmiş olacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere böyle bu nasıl cila ya? Şu an diyorsunuz ki rengi farklı ama birazdan muhtemelen bu açılınca cam olacak yani bildiğiniz. Zaten yakından bakarsan Ömer çizik yok, görüyor musun? Sıfır çizik şu an.
Açıyorum.
Harbiden bu işi biliyorsunuz be bro.
Daha var, daha var.
Ya bu arada önemli, bizim biz burada çalışıyoruz, adamlar günde on sekiz yirmi saat falan çalışıyor herhalde. <laughs> On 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 wow.
Oo.
Bakar mısın ayna gibi oldu.
Çok güzel oldu.
Of of, takınca neler olacak acaba? Artık o bana yorumlarda yazan kosifler var, tamam mı, böyle yok işte araba arabanın önü çizikler içinde camın içinde. Artık yorum yok. O yönden yorum gelmeyecek. Teşekkürler Semih.
Abi ne yapıyorsun?
Abim kahve yapıyorum ya arkadaşlar, saat on iki buçuk oldu. Bizim iş bitmiyor. Araba hala yatıyor. Var gösterme.
Yok.
Hala yatıyor, bekliyoruz. Bekliyoruz, az kaldı. Nasıl olacak bilmiyorum, her şey hazır. Pat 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 takılacak hepsi. Arkadaşlar şu anda finale gelmeye başladık. Adım adım final. Görmüş olduğunuz üzere panjur burada.
Plakayı sökelim de tanımasınlar. <laughs>
<laughs> Panjur burada. Farlar burada. Efsane bir şey geliyor gençler birazdan. Saatlerimiz bire geldi. Çok heyecanlı, çok heyecanlı bir dakika. Ya farları falan tem tertemi çok acayip, bilmiyorum. Bitim
Sen bir bayağı bir yükseldin ya.
çok bekleyemiyorum, vallahi bekleyemiyorum. Onun şöyle önlerinde şeyler vardı, beyazlıklar vardı, boyanmamış olan, onları boyuyor. Çok titiz çalışıyor Semih. Semih ve diğer arkadaşlar da aynı şey. Kerem orada bir suratını büzdü. Kerem de çok titiz.
Çok güzel de dans ediyor abi.
Ha bir de iyi dans ediyor, gördünüz mü?
Ederim.
<laughs> Evet. REXX tekrardan toplanıyor gençler. Saatlerimizi söylüyorum iki. Saat iki, gecenin ikisi. Eyvahlar olsun. Bayağı agresif olacak yalnız. Çok agresif. Dikkat. Evet arkadaşlar. Saatler süren çalışmalar sonucunda artık REXX'in yeni makyajı hazır arkadaşlar. Gösterelim mi artık?
Gösterelim.
Sabırsızlanıyoruz. Biz de sabırsızlanıyoruz en az sizler kadar.
Evet.
O zaman kaputu kapatıyorum. Işıkları da kapatıyorum. Farlarla sizleri baş başa bırakıyorum.
REXX, yeni hali beğendin mi?
Bayıldım. Seni sevmeye başladım Kosif.
Evet arkadaşlar. Vallahi Semih, ben de sevmeye başladım.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar nasıl olmuş REXX'in son hali? Umarım beğenmişsinizdir. Semih, ellerine sağlık. Gerçekten diyorum, biz yaklaşık burada on iki saattir buradayız.
Sağ olasın.
on iki ne on iki saat?
Belki geçmiştir.
on beş saattir buradayız.
on beş saat oldu.
Çok rahat geçmiştir.
Yani titizlikle böyle, yani ya ben olmasaydım üstümde hiçbir şey fark etmezmiş. Gelin aracınızı bırakın ya, öyle diyeyim.
Eyvallah.
Ama gerçekten yaptığın iş muazzam abi. Ya eminim Kosifler çok sevecektir. Arkadaşlar <laughs> aşağıya Semih'in atölyesinin linkini, Instagram linkini, YouTube linkini de bırakıyorum. Instagram'ına gidin, hücum edin abi. Eminim bizim fotoğrafları da paylaşacaktır, böyle alta var ya, yardırın biz geldik diye yani. Muazzam bir şey oldu yani.
Beğenilmiyor.
Bilmiyorum ya, ben ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum ama bu arada çok samimi söylüyorum.
Eyvallah.
Çok hoşuma gitti. İçim içime sığmıyor. Yola düşmek için heyecanla bekliyorum. Saat gecenin üç buçuğu. Türkiye'de tek diyorum bu.
Güle güle kullan.
Başlıkta da gördüğünüz üzere. Gerçekten öyle. Yine çok büyük bir, yani bir orijinallik yarattığımızı düşünüyorum şu farlarla. REXX'in biliyorsunuz son zamanlarda aramızda kötüydü. Onunla da biraz iyi olmaya başladık. Biz tanımaya, bizim iyi niyetli biri olduğumuzu tanımaya başladı Semih'in sayesinde.
Aynen. <laughs> Eyvallah.
Hoşuna gitmiş. Bayıldı ya adam.
Evet.
Tekrar çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Eyvallah.
Semih'in Instagram sayfasına, YouTube kanalına uğramayı unutmayın. Daha bunun gibi birçok araba yapıyor. Ayrıyeten de e, yetişkin araba sahibi arkadaşlara sesleniyorum. Kesinlikle arabalarınızı son böyle sonuna kadar güvenip teslim edecek, edebileceğiniz bir atölye burası. Ve gerçekten çok titiz çalışıyorlar ve çok bilgili. Muazzam bir şekilde iş yapıyorlar. Ne diyeyim ki başka? Şimdi hemen kapatmayın videoyu. Birazdan yola çıkacağız biz. Eve giderken size otobanda işte yol kenarlarında nasıl bir neler yaptığını, o ne, nasıl bir farın, uzun farların, yani şu şeytan gözlerin ve buranın dışında neler yaptığını göstereceğim. İlerleyen videolarda da bu panjurdaki ışıkların daha neler yaptığını, ne renklere dönüştüğünü, ne, ne, neler yapabildiğini, yani daha var ya, bir şeyler daha var. Öyle yani arkadaşlar. Biz şimdi arabaya geçiyoruz, eve doğru gidiyoruz. Biraz da size gece görüntüsü göstereceğim. Ondan sonra zaten arabada kapanışı yaparız. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi tam gaz eve dönüyoruz. Size farların neler yaptığını göstermek için can atıyorum. Ömer şöyle bir dön, bir yandan anlatayım göstereyim. Açtım abi. Ve selektörü basıyorum abi.
Vay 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 vay.
Neler yaptığını görüyorsunuz. Aslında burada belli olmuyor. Birazdan bakın arkadaki tabeladan daha iyi anlayacaksınız.
Bak tabelaya bak.
Şimdi bir daha tabela gelecek. O zaman daha da iyi anlayacaksınız belki. Tak. Bak en uzaktaki mavi var. Görüyor musunuz? Mavi görüyor musun? Mavi bak. En uzakta bak.
Evet.
Tak. Aynen öyle arkadaşlar. Parıl parıl parlıyor. Çok şükür Rex'in gözlerini açmayı başardık. Çok da güzel oldu. Bayağı uzun zamandır beklediğim bir işti. Güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, aşağıya çok değerli yorumlarınızı bırakmayı, bir de kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. İşte tam şuradan. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Bay bay.